Sıradaki kumaşımız yine muhteşem bir desene sahip iki iplik dijital baskılı bir penyemiz. Renk tonu böyle capcanlı renk tonlarında, hem yumuşak dökümlü ve aynı zamanda etli bir dokuda. Şöyle arka dokusunu göstermek isterim. Yine bu iki iplik dijital baskılı penyelerden çok farklı ürün çalışmaları yapılabilir. Yine harika tişörtler yapabilirsiniz. Sivit tarzı ürünler çalışabilirsiniz. Eşofman tarzı ürünler çalışabilirsiniz. Kendinize, eşinize ya da çocuklarınıza farklı ürün çalışmaları yapılabilir. İsterseniz bunların enleri geniş olduğu için örtü amacıyla kullanabilirsiniz. Şöyle göstermek isterim. Dediğim gibi böyle capcanlı renk tonlarında, içinde farklı renk tonları mevcut. Kombin yapmak için gerçekten şık ve güzel ürünler çalışmaya uygun iki iplik bir penyemiz. Mağazamızda satışa sunulan ürünlerden bir tanesi yine. Yine mağazamızda bunun gibi böyle farklı penyelerimiz mevcut. Pamuklu viskonlarımız, şifonlarımız, dokuma kumaşlarımız, krep kumaşlarımız, süprem penyelerimiz, yine iki iplik dijital baskılı penyeler mevcut. Kiloluk kumaşlarımız da mevcut. Eylül Kumaş'tan herkese hayırlı günler sevgili takipçilerim.